Öncelikle herkese merhaba. Bugün biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık üç ay önce Haziran ayı, Mayıs'ın sonlarına doğru Korhan Hoca'yı tanıma şansım oldu. Onu da e, eşim gidiyordu, bana tavsiye etti. Korhan Hoca'yı tanıdım. Bundan önce hipnozun H'sini bilmezdim. Hipnoz nedir? Ne işe yarar? Nasıl olur? Hiçbir bilgim, hiçbir e, bu konuda tecrübem yoktu. İlk defa ilk seansa girdiğim günü hatırlıyorum Korhan Hoca'ya. Her şey o kadar farklı olmuştu ki zihnimde adeta kendi duygularımı esir eden bir kafes görmüştük. O kafesi birlikte yıktık ve geçen süre zarfında şunu anladım. Daha önce yaşamamışım ki. Daha önce hep e, başkaları ne der diye yaşarken aslında kendimi ne kadar çok ihmal ettiğimi, kendimi ne kadar çok ötelediğimi, kendime hiç değer vermediğimi anladım. Tabii bu süreçleri yaşamadan önce psikiyatriye gittim, depresyon ilaçları kullanıyordum, eşimle ayrılma sürecim oldu, hiç yapmayacağım hataları yaptım. Tamamen e, tükenmiş, bitmiş, umutsuz bir haldeydim. Dipteydim yani. Korhan Hoca'ya gittikten sonra gerçekten hayatın mutluluklarını fark etmeye başladım. Örnek veriyorum. Aa, etrafımdaki ağaçlar ne kadar güzelmiş. Aa, kuşlar ne kadar güzelmiş. Kendime daha çok önem vermeye başladım. Spora başladım. Ee, her şey, hayatımdaki her şey yerli yerine oturmaya başladı. Sonra bir baktım. Aslında daha önce yaptığım hatalarımı gördüm. Ya eşimle boşanmıştık. Tekrardan evlendik. Nikah şahidimiz Korhan Hoca oldu. Bunları yaparken şunu anladım. Gerçekten hayatımı zindan eden kendi düşüncelerimmiş, bilinçaltlarımmış. Şimdiye kadar hep bilinçaltım bedenimi yönlendirmiş, artık ona izin vermeyeceğim. Bedenimin bilinçaltımı yönlendirmesine yönelik çalışmalar yapmaya başladım. Her şeyi daha farklı fark etmeye başladım. Hayatımın güzelleştiğini anladım. Bana iyi gelmeyen insanların ne kadar itici olduğunu anladım. Her şey o kadar farklı oldu ki gerçekten yeniden doğuş diye bir program var Korhan Hoca'nın, ona da katılmak istiyorum. O programa katılmadan bile şu anda yeni doğmuş gibiyim. Bana ikinci şansı verdiği için buradan Korhan Hoca'ya, Tansel Hanım'a gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki sizi tanımışım ve bu videomu çekme amacım gerçekten benim gibi dipte olan insanlar varsa hayatından zevk almayıp işte el alem ne der, işte ben bunu yapıyorum ama toplum ne der, işte ailem ne der, eşim ne der, şu ne der, bu ne der diye düşünceleriniz varsa gerçekten gitmenizi öneririm. Çünkü hayatın, e, sizin yaşadığınız hayatı Bir başka anlıyorsunuz ya. Etrafınızdaki güzellikleri fark ediyorsunuz. Kişiliğiniz değişiyor. Ya ben böyle bir insan değilmişim diyorsunuz. Her şeye farklı gözle bakıyorsunuz. Gerçekten bana e, at gözlüğünü çıkartıp etrafımdaki tüm güzellikleri gösterdiği için Korhan Hoca'ya çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız hocam. Şu anda mutlu bir aile hayatım oldu tekrardan. Eşimle mutluyuz, çocuğumla mutluyuz. Eşimi çok seviyorum, çocuğumu çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki çekirdek ailemle bana mutlu olma şansını verdiniz. İyi ki sorunun e, insanlarda değil, bilinçaltımda olduğumu öğrettiniz. Ne diyorduk hocam? Gereği kadar bilgi, kimseye yardım istemeden yardım etmemeyi hayat felsefesi olarak bana kazandırdınız. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.